Kıymetli çiftçiler, <coughs> birazcık fazla içtim. Boyuma göre, hacmime göre, hastalığıma göre, sağlığıma göre birazcık fazla kaçırdım. Yıllardır bitmeyen mesajlarınız var kıymetli çiftçiler. Hocam, bahçeyi ne zaman sulamalıyım? Hocam, kaç litre su vermeliyim? Siz hacminizi bilmeden, konumunuzu bilmeden, aç ya da susuzken su içtiğinizi bilmeden ya da toprağınızın tınlı, kirli ve kumlu olduğunu bilmeden, ağaçlarınızın cinsini bilmeden, eğimli ya da taban suyu olduğunu bilmeden, pH 'nızı bilmeden, kirecinizi bilmeden, en önemlisi ağaçlarınızın yaşını ve meyve olup olmadığını bilmeden, meyve oranını bilmeden kesinlikle ezber bir sulama yapmıyoruz. Hep söylüyorum sizlere. İlk önce içtiğim su düzensiz bir şekilde içtim ve Allah korusun boğulma tehlikesi vardı ve fazlası zarardı. İkincide içtiğim su kıymetli çiftçiler, sindire sindire ve ihtiyacım kadarıyla içtim şu anda ben. Bunu Ağustos'ta içmiş olsaydım hepsini bitirirdim. Şu anda Haziran başında sadece şu kadar suya ihtiyacım vardı. Ve hacmime bakmadan ya da o esnada aç olmama ya da susuz olmama bakarak içmek zorundayım. Ya da yüklüysem, gebeysem kıymetli çiftçiler daha çok suya ihtiyacım var. Eğer ki hava serinse ve yüküm yoksa, oturuyorsam eğer, ona göre suya ihtiyacım var. Bunları bilmeden ben sizlere ne kadar da çok işte Temmuz'da yirmi litre ağaç başı dersem ben sizlere iyilik değil kötülük yapmış olurum kıymetli çiftçiler. Ondan dolayı bahçenizi siz bileceksiniz. Toprağınızı siz bileceksiniz. Kumlu mu? O zaman kumluysa haftanın beş günü sulayacaksınız. Azar azar sulayacaksınız. Kirli mi? O zaman on günde bir sulayacaksınız. Az sulayacaksınız. Tınlı mı? O zaman düzenli sulayacaksınız. Ağacınıza meyve yok mu? O sezon hiç sulamazsanız bile yeridir. Ağacınızda çok mu fazla su, meyve var? O zaman da kalkıp da gece gündüz sulamayacaksınız kıymetli çiftçiler. Bir bahçeyi hiç sulamamak düzensiz ve çok sulamaktan daha iyidir kıymetli çiftçilerim. Her zaman ilimle, bilimle, fenle iş yapalım değerli çiftçiler. Seviyorum sizleri. Kalın sağlıcakla.